Emeklilikleri prim ve gün dolmasına rağmen engellenen kesim. Bu arkadaşlarımızla ilgili iki bin sekiz yılında yapılan bir düzenlemede de elli sekiz yaş olan yaş aralığı altmış beş yaşa çıkarıldı. Şu anda ülkemizde kesin rakamlar saptanmasa da bir milyona yakın arkadaşımız emeklilikleri geldikleri halde emekli olamıyorlar. Bununla ilgili yaklaşık iki yıldır çok ciddi biçimde bir mücadele içindeler. Emeklilikte yaşa takılanlar tanımlamasıyla sosyal medyada da sorunlarını gündeme taşıyorlar ve son olarak Cumhurbaşkanlığı danışmanı da kendilerini kabul edip bu konuda bir çalışma içinde olacaklarını beyan ettiler. Aradan geçen sürede bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tüm partilerin ortaklaşarak emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözeceği bir kanun teklifi gelmedi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda bir çalıştay düzenledik ve bu çalıştayın dışında da kanun tekliflerimizi meclise getirdik. Ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi getirmiş olduğumuz kanun tekliflerini mecliste reddetti. Ancak bu sorun toplumsal olarak ülkenin gündemindeki en önemli sorunlardan biri olarak yerini koruyor. Mutlak surette emeklilikte yaşa takılanlar için bir düzenleme gerekiyor. Tüm siyasi partilerin birlikte bu yasayı çıkarması, sorunu kökten çözmesi şart. Değerli arkadaşlar, yirmi yıl kadınlarda, yirmi beş yıl erkeklerde prim ve gününü dolduran emekli olabiliyordu. Yaş tanımlaması geldikten sonra arkadaşlarımızın emeklilikleri ellerinden alındı ve yaş doluncaya kadar işini yitirseler dahi emekli olamıyorlar. Oysa bunlar yirmi yıl, yirmi beş yıl primlerini ödemiş ve primlerinin karşılığı olan hak edişlerini maaş olarak almayı bekleyen kesim. Yani bu arkadaşlar kimseden bize ayrıca bir destek sağlayın isteği yok. Verdiklerini geri ödenmesi talep ediyorlar. Bugün sabah yine emeklilikte yaşa takılan bir aile aradı. Figen Siler kırk sekiz yaşında, bin dokuz yüz doksan üç girişi, yirmi beş yıl çalışmış, iki senedir işsiz. Eşi Emre Siler de kırk dokuz yaşında, bin dokuz yüz doksan üç girişi, yirmi altı sene hizmeti var, dokuz aydır işsiz.
Başvurdukları yerler yaştan dolayı işe almamışlar. Aile maddi manevi olarak büyük sıkıntı içinde boşanma aşamasına geldik sayın vekilim. Bizim sorunumuz neden duyulmuyor, neden çözüm üretilmiyor diye aradılar. Figen Sirer iki bin yirmi üç yılında emekli olacak, Emre Sirer iki bin yirmi dört yılında emekli olacak. Bu süre zarfında emekli olamadıkları için hiçbir yerden de gelirleri olmadığından açlığa mahkum nasıl yaşayacaklarını soruyorlar. Onun için ortada gerçekten vahim durum var. Emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını bu konuda oluşturulan dernek tüm partilere ve Cumhurbaşkanlığına kadar iletti. Bu bağlamda bu sürecin daha uzamaması gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanların haklarının verileceği bir düzenleme ihtiyaç. Ülkemizde kayıt dışı dediğimiz, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda olması gerekenlerin ne yazık ki kayıt altına alınmaması Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sıkıntılara yol açıyor. Bunların kayıt altına alınması, israfın önlenmesi ve gereksiz harcamalardan kaçınılması gerçekleştirilmeyip kendi ödedikleri primin karşılığını isteyen emeklilikte yaşa takılanlara yaş sınırı getirip onların emekliliğinin önünün kesilmesi hakkaniyet ve adalette bağdaşmıyor. Bu arkadaşlarımız için söylenen bir şey var. Genç yaşta emekli olmuyor istiyorlar diyorlar. yirmi beş yıl çalışan bir insanın kendi ödediği priminin karşılığında hakkı dişini alması genç yaşta emeklilik mi sayılıyor? yirmi beş yıl dile kolay. O süre içinde işlerini yapmış, çalışmış ama o sürenin sonunda özel sektör özellikle belli yaştan sonra süresi dolanları işten ayırdığında işsiz kalmışlar. Şimdi devlet bunları genç sayıyor, özel sektörde yaşlı sayarak iş vermiyor. E bu insanlar ne olacak? Bu insanların sorunuyla kim ilgilenecek? bir milyon dediğiniz rakam ailelerle birlikte üç dört milyon insanın sıkıntıya ve soruna dönüştüğü bir yumağa erdi. Bunu ortadan kaldırmak gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının çözülmesi yönünde getirilecek düzenlemelerde mutlaka E Y T'lilerin sorunlarının aşacağı katkıyı vermeye hazırız. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetinin ortadan kaldırılması için Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda kendi üzerine düşeni dün yapmıştır, yarın da yapacaktır. Kanun tekliflerimiz mecliste beklemektedir. Bu konuda bir çözüm üretilmesinin bir an önce Cumhurbaşkanlığının da danışmanı vasıtasıyla ele aldığı konuda ne düşündüğünün açıklanması şarttır. Ayrıca Şu anda geçici işçi tanımlamasıyla belediyelerde ve il özel idarelerde çalışan beş ay yirmi dokuz gün sonra işten çıkarılan işçi kardeşlerimizin de bir talepleri var. Onu da size paylaşmak istiyorum. Biliyor, bildiğiniz gibi kamu kuruluşlarında beş ay yirmi dokuz gün çalışanların dört ay amirinin oluruyla daha işi uzatılıp dokuz ay yirmi dokuz gün çalıştırılıyorlar. Şu anda bunun uygulanmadığı tek yer belediye ve il özel idaredeki geçici işçiler. Onlar kadro istemelerine rağmen kadro olamayacağını bildikleri için en azından biz de dokuz ay yirmi dokuz gün çalışalım. Bu konuda düzenleme yapılsın istiyorlar. Bu talebi de bir kez daha sizlerle paylaşıyor. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa yanıtlayabilirim arkadaşlar.